Merhabalar. Bugün finans konularından hafifçe uzaklaşacağız ve sizlere teknoloji alanında bir konsepti anlatacağım. Daha doğrusu anlatmaya çalışacağım çünkü bu konunun, yani Web üç nokta sıfır dediğimiz konseptin net bir tanımlaması yok. Peki o zaman genelde yabancı konferanslarda bahsedilen, çoğu zaman bir çeşit blockchain altyapısı ile birleşeceği hayal edilen Web üç nokta sıfır tam olarak nedir? Elimizden geldiğince anlatmaya çalışalım. Öncelikle sizlere şahsi fikrimi söyleyeyim. Bana göre günümüze kadar ana akım haline gelmiş olan veya kısa vadede hayatımıza girecek olan herhangi bir Web üç nokta sıfır uygulaması bulunmuyor. Şu ana kadar Web üç nokta sıfır konusunda çizilmiş olan hatlarla düşünecek olursak aşılması gereken çok büyük teknolojik ve konjonktürel zorluklar olduğunu da düşünüyorum. Web üç nokta sıfır konseptini anlamak için öncelikle Web bir nokta sıfır ve Web iki nokta sıfır nedir? Bunları kısaca anlamamız gerekiyor. Web bir nokta sıfır dediğimiz şey aslına bakarsanız internetin erken dönemlerindeki web deneyimini ifade eder. Tarihsel olarak da bin dokuz yüz doksan ile iki bin dört yılları arasında denk gelen dönemden bahsediyoruz. Yaşı yetenler muhakkak hatırlayacaktır. iki bin dörde kadar olan internet deneyimi tamamen okunabilir içeriklere erişim ile sınırlıydı. Bütün içerikler o dönemin web sitelerini host eden sunuculara erişimle sağlanıyordu ve temel kullanım alanı bilgi ve haber akışlarına erişimiydi. Web bir nokta sıfırı genellikle literatürde Read Only Web olarak tanımlıyorlar. Yani Türkçedeki karşılığı ile yalnızca okunabilir web. Bu yapıyı linkler vasıtasıyla birbirine bağlanmış koskoca bir kitap, ansiklopedi ve gazeteler ağı olarak düşünebilirsiniz. Günümüzde interneti kullanmaktan keyif aldığımız paylaşım yapma, üst düzey grafik, görsellik ve kullanıcılar arası direkt etkileşim gibi özelliklerin hiçbirinin bulunmadığı bir dönem. iki bin dört yılından itibaren internet deneyimi konusunda büyük paradigma değişimleri yaşanmaya başladı. iki bin dörtten günümüze kadar olan internet deneyimini Web iki nokta sıfır olarak adlandırıyoruz. Web iki nokta sıfır dediğimiz kavram ile birlikte hayatımıza daha çok görsellik barındıran ve temel olarak içerik paylaşımı ve kullanıcı etkileşimini ön plana çıkaran bir yapıya geçildi. Mobil cihazların yükselişe geçmesi ve internet faaliyetlerine entegre olması da bu dönemlerde oldukça büyük bir ivme kazanmıştı. Böylelikle içerik üreten ve bu içerikleri tüketen insan sayısı da oldukça artmıştı. Hatta üretilen her türlü içerik eski yıllardaki gibi ham ve işlenmemiş bir şekilde kullanıcının önüne serilmiyor ve kullanıcıların ilgi alanlarına göre her bir kullanıcıya özel dinamik içerikler sağlanmaya başlanıyordu. Örneğin sizin YouTube hesabınızdan giriş yaptığımızda karşımıza çıkan öneri sayfası ile benimki muhtemelen oldukça farklılık gösteriyordur. Beğeni, yorum yapabilme, içerik paylaşma, abone olma gibi özelliklerle kullanıcılar arasında bir etkileşim de söz konusu olmuştur. Yeri gelmişken lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Böylelikle daha çok insanı bilgilendirici içeriklerimizle buluşturabiliriz. Tüm bu etkileşim ve paylaşım olanağı ve özellikle her geçen gün daha da artan görsel ve işitsel kalite Web iki nokta sıfır dediğimiz yapıyı oldukça keyifli bir deneyim haline getirdi ve hemen hemen her haneye girmesini sağladı. Fakat Web iki nokta sıfırın hayatımıza girmesiyle neredeyse hiç kimsenin özel hayat ve kişisel bilgi gizliliği kalmadı diyebiliriz.
Günlük hayatımızda en çok vakit geçirdiğimiz sosyal medya platformlarının neden tamamına yakınının ücretsiz olduğunu hiç düşündünüz mü? Örnek olarak gene YouTube'u verelim. Aradığımız her türlü içeriği depolayan ve saniyeler içinde önümüze getiren bir uygulamayı nasıl beş kuruş ödemeden kullanabiliyoruz? Çünkü YouTube aslında bizimle ilgili her şeyi öğreniyor. Hakkımızda inanılmaz bilgiler topluyor. Konuştuğumuz dil, hayat görüşümüz, ilgi alanlarımız, tercihlerimiz, aklınıza gelen her türlü bilgi. Bilgi çağında yaşadığımız düşünüldüğünde evet, belki büyük sosyal medya platformlarını ücretsiz kullanabiliyoruz ama kesinlikle karşılıksız kullanmıyoruz. Geniş kullanıcı kitlelerinin bilgileri işlenip reklam verenlere satılıyor ve bu geniş kitleler karşılarına çıkarılan reklamlar ile rahatlıkla yönlendirilebiliyor. Günümüz internet dünyasında yapılan en büyük eleştirilerden birisi de bir takım teknoloji devlerinin kendi sektörlerinde tekelleşmesidir. Big Tech dediğimiz Google, Facebook, Amazon, Apple gibi firmalar kendi sektörlerinde rakipsiz ve devasa sermayeye sahiptirler. Bu hem serbest piyasadaki rekabet için iyi bir şey değildir, hem de bu platformlar ve markalar neredeyse alternatifsiz hale gelmiştir. Çok büyük kullanıcı bilgilerinin belirli şirketlerde toplanması ve daha küçük girişimlerin rekabet edememesi maalesef Web iki nokta sıfır dediğimiz kavramın günümüze evrildiği noktadır. Web üç nokta sıfırın çıkış noktası da aslında tam olarak bu bahsettiğimiz problemlerin kısmen çözümüne yönelik çalışmalardır. Merkeziyetsiz internet mimarisi Web üç nokta sıfırın en temel esaslarından birisidir ve şu aşamada bir çeşit merkeziyetsiz blockchain yapısı ile bu mimarinin sağlanacağı düşünülüyor. Merkeziyetsiz mimariden kastımız kullanıcı bilgilerinin, internet tarayıcılarının, içeriklerin, dosya depolama sistemlerinin ve akla gelen her türlü aplikasyonların merkeziyetsiz olarak işlemesidir. Örneğin bir video üretmek ve blockchain tabanlı bir video platformunda bu videoyu paylaşmak istiyoruz diyelim. Yani bu içeriği aslında bir N F T gibi düşünebiliriz. Bu arada benim de şahsen büyük ilgi duyduğum N F T'ler ile ilgili çok kapsamlı bir video yapacağım. İçeriği yayınladığımda kaçırmamak için kanalıma abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı şiddetle öneririm. Harika bir video olacağını şimdiden garanti edebilirim. N F T olarak ürettiğimiz bu içerik ile birçok faaliyet yapılabilir. Görüntülenmesi için belli bir ücret talep edebiliriz, ücretsiz yapıp bağış talep edebiliriz ve hatta başka bir kullanıcıya tüm haklarını belirli bir ücret karşılığında devredebiliriz. Blockchain üzerindeki akıllı sözleşmeler ile tüm bu faaliyetler mümkün kılınabilir. İçeriklerimize en çok destek olan beş kullanıcıya bağışların bir kısmı yönlendirilebilir. Yani akıllı sözleşmeler ile aklınıza gelen her türlü karar mekanizması kodlanabilir ve merkeziyetsiz platformların avantajları olan kriptografik güvenlik, sansürlenemez içerik ve anında gerçekleşen ödemeler gibi avantajlardan da faydalanılmış olur. Finans, oyun ve eğlence sektörlerinin hemen hemen tüm teknoloji yeniliklerine ilk ayak uyduran sektörler olduğunu düşündüğümüzde Web üç nokta sıfırın gelişimine ve ana akım hale gelmesine gene bu sektörlerin öncülük edeceğini düşünüyorum. Aslına bakarsanız merkeziyetsiz finans ve play to earn gaming kavramları günümüzde çoktan ortaya atılmış ve bir takım girişimler ile gelişmeler kaydedilmiş kavramlar. Web üç nokta sıfırın yol haritasında kuşkusuz bu sektörler büyük rol oynayacaklar ve biz de yakından takip etmeyi sürdüreceğiz.
Web üç nokta sıfır konusunda aşılması gereken büyük engeller olduğunu düşünüyoruz. Bunlardan hiç kuşkusuz en büyük olanı bu bahsedilen teknolojilerin günlük hayatımıza entegre olması ve mevcut Web iki nokta sıfır yapısı ile rekabet edebilir hale getirilebilmesidir. Eğer düşünecek olursak YouTube gibi bir platforma merkeziyetsiz bir yapıyla rakip olmak oldukça zor. YouTube sayesinde dilediğimiz her türlü içeriğe saniyeler içerisinde ve herhangi bir ücret ödemeden ulaşabiliyoruz ve bizim kişisel zevklerimize uygun bir sayfa yapısı karşımıza sunuluyor. Evet, belki bunun karşılığında bizden oldukça fazla kişisel bilgi toplanıyor ve toplanılan bu bilgiler sayesinde devasa reklam gelirlerine erişim sağlıyor. Ama şunu kabul etmek lazım. Ortalama bir kullanıcı günümüz koşullarında kişisel bilgilerinin gizliliğine ve bu bilgilerin işlenip satılmasına aldığı hizmet karşılığında hiç aldırış etmeyecektir. Yani özetle aşılması gereken ilk ve bence en büyük engel geniş kitlelerin mevcut alışkanlıklarını kolay kolay değiştirmeyecek olmalarıdır. Web üç nokta sıfırın yaygınlaşması konusundaki bir diğer engel ise merkeziyetsiz idarenin genel olarak merkezi bir yapıya göre yavaş kalmasıdır. İşin doğası gereği merkeziyetsiz yapılarda blockchain üzerindeki her faaliyet ağdaki tüm madenciler veya validatörler tarafından kayıt altına alınmalı ve doğrulanmalıdır. Bu da haklı olarak hızlı olması gereken internet hizmetlerinin geniş kitlelere yayıldığında yavaş kalma ihtimali demektir. Popüler bir N F T koleksiyonu mintlendiğinde veya Ethereum tabanlı bir token'ın çok yoğun trade edildiği günlerde Ethereum gaz ücretlerini hatırlayın. Ne kadar pahalı olabiliyor değil mi? Veya Bitcoin fiyatlarının arka arkaya arttığı günlerde insanların Bitcoin ağını daha yoğun kullanmaya başlamasından dolayı Bitcoin transfer ücretleri çok yükselebiliyor. İnternet hizmetlerine erişim bana göre dünyanın her yerinde çok hızlı ve çok ucuz olmalı. Öte yandan Web üç nokta sıfır ile yaygınlaşması beklenen, geri alınamayan akıllı sözleşmeler veya sansürlenemeyen içerikler bazı yönlerden avantaj gibi gözükse de bazı yönlerden de dezavantaj olabilir. Hiçbir otorite tarafından kaldırılamayan içerikler olduğunu düşünün. Bildiğiniz gibi internet üzerinde çok faydalı içerikler olduğu kadar son derece sakıncalı içerikler veya teyit edilmemiş asılsız haberler de bulunabiliyor. Mevcut merkeziyetsiz blockchain tabanlı sistemlerde geriye dönük müdahaleler yapmak ve karşınızda muhatap alabileceğiniz herhangi bir merkezi otorite bulmak mümkün olmadığı için burada da aşılması gereken muhtemel bir engel göze çarpıyor. Hatırlarsanız videomuzun başlarında mevcut teknoloji firmalarının ve birçok sosyal platformun ne kadar tekelleştiğini anlatmıştık. Son derece merkezileşen ve tekelleşen bu sistem ile mücadele hiç kolay olmayacaktır. Kuvvetli bir paradigma değişimi belki de on yıllar sürecek olan inişli çıkışlı bir süreç haline gelebilir. Örneğin Bitcoin hayatımıza gireli neredeyse on dört yıl oldu. Bu on dört yıllık sürece baktığımızda oldukça inişli çıkışlı bir grafikten bahsediyoruz. Ve aslında Bitcoin kavramı Satoshi Nakamoto tarafından ilk ortaya atıldığı kullanıcıdan kullanıcıya elektronik ödeme sistemi vizyonundan günümüzdeki merkeziyetsiz değer saklama aracı şeklinde bir evrim geçirdi. Hatta ben eminim ki çoğu Bitcoin sahibi Bitcoin'i trade edip para kazanabileceği riskli bir hisse senedi olarak görüyor ve kullanıyordur.
Yani özetle Web üç nokta sıfır konusunda ortaya atılan bazı kavramlar da Bitcoin gibi zaman içinde başka kullanım amaçlarına evrilebilir veya diğer birçok altcoin projesi gibi erozyona uğrayabilirler. Sonuçta Web üç nokta sıfır ile ilgili internette bir literatür taraması yaptığınızda karşınıza yapay zeka ile yönlendirilmiş dinamik içerikler, Metaverse gibi daha tam olarak hayatımızda net bir karşılık bulamamış kavramlar çıkacaktır. Dolayısıyla Web üç nokta sıfır dendiği zaman aklımıza birkaç cümlelik bir tanım gelmemeli, bunu daha çok emeklemeye yeni başlamış bir fikir yumağı olarak görmeliyiz ve gelişimini yakından takip etmeliyiz. Bir videomuzun daha böylelikle sonuna geldik. Web üç nokta sıfır ile ilgili fikirlerimizi paylaşmaya ve konuya mevcut internet sistemini de düşünerek daha geniş bir pencereden bakmaya çalıştık. Videoda birçok kez dediğimiz gibi Web üç nokta sıfır kavramı zaman içinde ortaya atılabilecek değişik fikirler ve başarılı girişimlerle günümüzde hayal edilenden daha farklı noktalara şüphesiz evrilebilir. Biz de Dersimiz Kripto kanalı olarak bu trendin önümüzdeki yıllarda yakın takipçisi olacağız ve sizleri her zaman bilgilendireceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu ayı sezonu içerisinde geniş kitlelere faydalı bilgiler ulaştırmakta zorlanıyoruz ve desteğinize bugünlerde oldukça fazla ihtiyacımız var. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.